Arkadaşlar merhaba. Problem Set 0'ın ikinci ödevi olan Playback Speed adındaki ödevi yapacağız. Cümle biraz Allah'a emanet oldu ama olsun yani, yapacak bir şey yok. Benim mouse'um niye böyle? Hı, tamam. Şimdi şöyle, ilk başta klasörü oluşturuyoruz. Ondan sonra klasöre ilerliyoruz. Daha sonra klasörün içindeyiz şu an. Burada da yeni bir Python dosyası oluşturacağız. Onun adı da playback.python. Python dosyamızı da oluşturduk. Şimdi ödev bizden şunu istiyor. Kullanıcıdan input alıyoruz. Az önce size göre az önce mi emin değilim. Kullandığımız fonksiyonlar. Bu fonksiyonlar hakkında bilgi sahibi değilseniz indoor ödevini izleyebilirsiniz. Bunları anlattım. Kullanıcıdan input aldık. Ondan sonra text input ne diyelim? Playback diyelim. Buna da diyorum ki text input adındaki string'im, yani şunu al, nokta replace ile adından da anlaşılacağı gibi girilen bir karakteri diğer karakterle değiştiriyor. Biz şu an boşluk giriyoruz. Boşluğa karşılık 3 tane nokta koy dedik. Yani şu an boşluk gördüğü her yere 3 tane nokta koyacak. Buna yarıyor bu. İlk baştaki girdiğiniz hangi değişmesini istediğiniz ifadeler, ikinci girdiğinizde hangi ifadeyle değiştireceğiniz. Sonra bunu bir print edelim. Text input playback dedim. Ondan sonra Python playback.py. Şimdi bakalım. Hello world dedik. Güzel çalışıyor. Başka bir şeyler deneyelim. Sallayalım bir şeyler ya. Aralara nokta koyunca anlarız zaten. Aralara noktayı güzelce koydu. Tamam. Bu ödev de tamam arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum.